Efendim?
Ay, Ozan sabahtan beri bekliyorum seni. Niye aramıyorsun?
Aramam mı gerekiyordu?
E, mail attım sana ara beni diye.
Ne? Mail mi attın?
Evet. Ne, almadın mı?
Yo, ben mail falan almadım sevgilim.
Sabah gönderdim, saat kaç oldu? Ay bir de benimle dalga geçiyorsun, internetten anlamıyorsun diye. Daha mailimi bile açamıyorsun.
Neyse Zeynep'ciğim, şimdi baktım ama mail hala yok bende. Tamam, tamam ama ben mailimi açamıyorum, kabul ettim. O zaman sen şimdi bana telefonda söyle, sen ne için mail atmıştın sevgilim, ha?
İnternete bağlanamıyorum sabahtan beri, onu soracaktım.
Sen internete bağlanamıyorsun şu anda ve internete bağlanamadığını bana anlatmak için bana mail mi attın sevgilim?
Evet, neden olabilir acaba? Hı?
Ah.
Neden olabilir sence?
Ey yüce Tanrım ben. Yükseliyorum sana, sana gel, gelmek istiyorum.
Ozan.
Tanrım beni, beni kurtar ya Rabbim, ne olursun Tanrım.
Ozan, hatlarda bir şey var galiba.